Son maçlarımızda gerçekten iyi galibiyetler aldık. Bir de iyi oynayarak aldık. Yani bundan çok memnunum. Özellikle Kasımpaşa'nın ikinci yarısı çok iyi oynadık. Hak ettiğimiz bir galibiyet aldık. Herkes gerçekten kapasitesinin üstünde oynadı. Onun için de mutluyuz tabii ki. Ama önemli olan tabii ki kalan şu iki tane maçımızı çok iyi şekilde bitirmek. Bir tanesi Rize maçı. Rize'de eski gücünde değil, daha iyi bir duruma geldi. Eskisi gibi değil. Onun için tehlikeli bir maç olacak. Çok mücadeleci bir maç olacak. Yani <clears throat> dışarıdan herkese göre kolay gibi gelebilir ama çok zor bir maç oynayacağımızın farkındayız. Onun için de her türlü hazırlığımızı sürdürüyoruz. Ama iki günde bir maç oynuyor bütün takımlar. Herkeste yorgunluk, sakatlıklar maalesef oluyor. Bizde de işte kadro kuruyoruz ama maalesef bazen eksiklerimiz oluyor. Ve en önemli şey bu. Taraftar yani taraftarımızı mutlaka maçta bekliyoruz. Yani çok ihtiyacımız var onlara. Hele hele bizi şu maçta yalnız bırakmamaları gerekiyor. Ligin ilk yarının son maçı kendi sahamızda. Mutlaka kazanmamız lazım. Onların desteğiyle de biz bu maçı kazanırız. Son maçlarda mükemmeldiler. Özellikle Galatasaray maçında dört dörtlüktüler. Onlara çok ihtiyacımız var. Kesinlikle de bekliyoruz yani onları.